Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Google reklamlarında arama terimlerini takip etmenin öneminden bahsedeceğim. Genelde kullanıcılar eğer profesyonel bir destek almıyorsa aslında bunu takip etmiyor ve gereksiz yere paraları boşuna gidiyor. E, arama terimleri nedir? Biraz kısaca ondan bahsedeyim. Siz Google'da reklam verirken belli başlı anahtar kelimeler belirlersiniz. Bunlar geniş eşleme olur, tam eşleme olur, sıralı eşleme olur. Google'da bu eşleme türlerine göre kullanıcıların yapmış olduğu yakın varyasyon arama terimlerinden size e, gösterir. Yani kullanıcı bu arama teriminden reklamınıza tıklamıştı. Bunu Google paneli detaylı olarak gösterebilir, e, görebilirsiniz. Ben de video eklemeye çalışacağım. Eklersem zaten direkt görürsünüz. Burada kullanıcıların hangi e, kelimeler üzerinden reklamınıza tıkladığını gösterir. Bunu düzenli olarak bakmanız lazım. Neden? Çünkü burada gereksiz kelimeler olabilir. Gereksiz kelimeler üzerinden gereksiz paralar harcıyor olabilirsiniz. Bunu genelde profesyonel destek almayan markalar takip etmez ve gereksiz yere e, belki yüzlerce belki binlerce paraları boşuna gider. Bu yüzden arama terimlerini takip etmek çok önemlidir. E, aslında benim bu konu hakkında aktarabileceklerim bunlar. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz YouTube kanalıma abone olabilir. Ayrıca YouTube kanalımdaki diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.